Herkese merhaba değerli PUBG Mobile severler, nasılsınızdır? Umarım iyisinizdir. Yeni bir GameLoop güncellemesiyle karşınızda arkadaşlar. Bu güncellemede aslında PUBG Mobile daha optimizasyonlu, daha stabil ve daha kaliteli bir şekilde çalışacaktır. Bunu nasıl yapacağınızı, bu güncellemeyi nasıl yapacağınızı ve neden bu güncellemeyi global düzeyde yayınlamadığımızı sizinle paylaşacağım. Tabi bu güncellemede şöyle bir detay var dostlar. Güncelleme yine resmi bir linkten vereceğim. Ancak linkin uzantısını gizleyeceğim sizler için. Bunu dile getirmeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Kanalda sizler için birçok bilgilendirici video paylaşıyorum. Bu videoların ağırlıklı olarak PUBG Mobile, ancak gelen beğeni sayıları gerçekten oldukça az. Şu anda ekrandaki son attığım videonun izlenme sayısını görüyorsunuz. Gelen beğeni sayısını görüyorsunuz. F5 yaptıktan sonra belli bir süre sonra neredeyse 100 izleyici geliyor. Ancak gelen beğeni sayısı 5'i geçmiyor. Bu konuda beğenileri yapıştırıp destek verirseniz daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Keyifli seyirler diliyorum. Bu videodaki benim paylaştığım linki veya bu güncelleme sürümünü alıp video çekecek arkadaşlara da şöyle bir dipnot düşeyim. Bu konuda size telif atma hakkına sahibim çünkü Gameloop'u temsil ediyorum ve Gameloop Türkiye'de yetkiliyim. Bunu tespit ettiğim anda izinsiz bir şekilde paylaşan her kişinin kanalına telif atabilirim. Bilginiz olsun. Şimdi öncelikle neden bu linki global düzeyde güncelleme yayınlamadık sizler için, PUBG Mobile için? Bunu yayınlamamızın sebebi şu: birkaç daha değişiklik yapılacak bu güncellemede. Örnek veriyorum, bu güncellemede DirectX Plus biraz daha öneme sahip oldu. DirectX Plus'ı kullanmak isteyen kullanıcılar burada üst performansla oyunu oynayabilecek ve daha akıcı oynayabilecek. Oyun esnasında droplanma ve takılma olmayacak. FPS düşüklüğü yine minimum düzeyde gerçekleşecek. Bunu önlemenin henüz çok net bir yolu yok. Ancak kalabalık yerlerde anlık takılmaları yok sayabilirsiniz artık bu derece bir güncelleme. Globalde yayınlamamamızın sebebini tekrar söyleyeyim. Bilgisayarlarınızda iki tane ekran kartı var. Biri onboard işlemciye dahil olan bir ekran kartı. Bir de işlemciden hariç ikinci bir ekran kartı. Bunu nasıl bulacağınızı da sizlere göstereceğim. Bu ekran kartlarından işlemciye dahil olan ekran kartı için bir güncelleme barındırmıyor. Bunu da ilerleyen zamanlarda düzgün bir optimizasyonla bu güncellemenin içerisinde yayınlayacağız ve güncel sürümü sizlere tamamen paylaşacağız artık dostlar. Bu sayede güncellemeyi sorunsuz bir şekilde yaparak iki sistemde de stabil bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Geldik ilk başta ekran kartınızı nasıl öğreneceğinizi çözmeye. DXDiag yazacaksınız arkadaşlar. Arama kısmına Windows tuşuna bastık. Burada gelen kısmında DXDiag yazdık. Ekranda bunu muhtemelen belirteceğim. Bunu yazdıktan sonra ekran kartı işlemcinizin ve RAM'inizin miktarını, sistem bileşenlerinizi öğrenebileceksiniz.
Gelen ekranda hayır diyeceksiniz. Hayır dedikten sonra ekranınıza şöyle bir seçenek gelecek. Burada gördüğünüz gibi ekran kısmına tıkladığınız zaman ekran 1 ya da ekran 2 hangisi olursa fark etmez. Tıkladığınız zaman karşınızda ekran kartı bilgileriniz yer alacak. Aynı zamanda görev yöneticisinden de bunu görebilirsiniz. Ya da bilgisayarınızı biliyorsanız araştırın. İkinci bir ekran kartınız varsa DirectX Plus'ı seçerek bu güncelleme sayesinde çok kaliteli bir optimizasyon elde edeceksiniz. Şimdi geldik temiz kurulumu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Yeni gameloop nasıl kuracaksınız? Bunu göstereyim size. İlk önce program ekle kaldıra gidip burada var olan gameloop sürümünü tamamen kaldırmanız gerekiyor ki daha stabil bir PUBG Mobile optimizasyonuyla oyun oynayabilirsiniz. Buradaki bütün açık olan sekmeleri de kapatın. Program ekle kaldır kısmında arama kısmına gameloop yazın ve burada Gameloop'u tam bir şekilde kaldırın. Gelen ekranda evet diyerek devam edebilirsiniz. Burada herhangi bir seçeneği de seçmenize gerek yok. Buradaki işlem de bitmiyor arkadaşlar. Bunun haricinde temiz kurulum nasıl yapacağınızı bu videoda aşama aşama göstereceğim. Hangi partları ve hangi parçaları silmeniz gerektiğini de öğreneceksiniz. Burada bilgisayarıma gireceksiniz. Temp klasöründe tx diye bir dosya varsa burada temp klasörünü silin. C, D ya da E gibi klasör diskler varsa buradaki disklerin hepsini kontrol edin. Ardından buradan görünüm kısmına gelip seçeneklerden tekrardan görünüme geleceksiniz. Burada gizli dosyaları göster seçeneğini aktif edeceksiniz ve burada kullanıcılar kısmına gireceksiniz ya da user kısmına gireceksiniz. Bilgisayarımdan gelen kısmında kullanıcı isminiz neyse onu seçeceksiniz arkadaşlar. Benim A.Gümüş olduğu için bir de ondan sonra AppData'yı ve local bir de roaming'de Tencent dosyası var. Bu iki dosyayı da temiz bir şekilde silmemiz gerekiyor. Bu işlemleri tamamen bitirdikten sonra yeni kurulumu yapmadan önce de bilgisayarı tamamen kapatıp yeniden açarak devam edebilirsiniz. Şimdi dostlar, kayıt defteri bölümünden bazı dosyaları silmemiz gerekiyor. Burada 5. adımda gösterilen kısımda regedit yazarak çalıştır kısmına silmemiz gerekiyor. Windows kısmına tıklıyoruz. Burada çalıştır seçeneğini diyoruz. Çalıştırda gelen kısmına regedit diyoruz ve Enter kısmına tıklayarak kayıt defterine ulaşabiliriz. Gelen ekranda evet diyerek buradaki işlemleri yapıp gameloop'u temiz bir şekilde sıfırdan kurabilirsiniz. Bu aşamaları size tek tek göstereceğim güzel bir şekilde yakınlaştırarak. Soldaki 5. adımda da yorum kısmına belirteceğim bu arada. İlk aşamamızda silmemiz gereken şey bilgisayar kısmına gireceksiniz. Heykel, Current ve User diye burada direkt okunuş söylüyorum. User kısmına girip orada var olan software kısmında Tencent dosyanı silmemiz gerekiyor. Software'a giriyoruz. Burada T'ye tıklayıp gelen Tencent dosyasını tamamen siliyoruz. Ardından ikinci aşamaya geçip ikinci kayıt defterimizdeki yine Tencent dosyasını silmemiz gerekiyor. Bu sayede temiz bir kurulum yapabiliriz. Bunlarda dikkat etmeniz gereken şey bilgisayarda kurulu olan gameloop ile ilgili, PUBG Mobile ile ilgili bütün arka plandaki kalıntılar silinecektir. Burada ikincisinde bu sefer Machine kısmına giriyoruz. Yine software kısmına bu sefer WoW 64 sekmesine girip burada alt sayfada Tencent'i bulup tamamen Tencent'i sildikten sonra temiz kuruluma sahip linki vereceğim ben size. Açıklama veya yorum kısmında yer alan linki de indirerek Gameloop'u sıfırdan temiz bir şekilde ve Kasmayan, PUBG Mobile için kasmayan, donmayan sürümünü yükleyebilirsiniz. Açıklama kısmında verdiğim linkten Gameloop'u indirin ve bu arada bilgisayarı yeniden başlatmayı unutmayın kurmadan önce. Kurarken burada farklı bir alan kurmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda temiz bir işlemde olmuş olur. Tekrardan kur kısmına gelip ekranda evet deyin. Burada yükleme ayarları kısmında ekranda gelen kısımda Program Files'ı silip PUBG Mobile ya da PUBG M yazarak da farklı bir alana kurmuş olursunuz. Bu şekilde Gameloop'u kurabilirsiniz arkadaşlar. Temiz ve stabil bir şekilde yeni PUBG Mobile sürümünde oynayabilirsiniz. Yorum kısmında bu arada değerlendirmelerinizi bekliyorum. Yaşadığınız sorunlar var mı ya da memnuniyetinizi de yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. En azından doğru aşamaları yaptığımızdan ve sizlere yararlı şekilde güncellemeleri yaptığımızdan emin olmak istiyoruz. Gameloop için, sizler için ve PUBG Mobile oyunu için bu optimizasyonu gerçekleştirdik. Ben de PUBG Mobile oyuncusuyum. Bu yüzden bu optimizasyona ihtiyacım var. Gameloop'u ilk kurduğum zaman burada siyah ekranda biraz bekleyebilirsiniz. Burada birkaç dakika sürebilir arkadaşlar. Bekledikten sonra ekran tamamen gelecek ve artık sizi geriye kalan tek şey PUBG Mobile'ı yükleyip gameloop ayarlarınızı düzgün bir şekilde yapıp DirectX Plus seçerek oyunu oynamak geriye kalanlar. Kanalda gameloop ayarları var arkadaşlar. PUBG Mobile için önerdiğim ayarlar var. Onları da yaparak oyunu daha akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz. Şu anda oyunumuz yükleniyor. Yeni 2.0 güncellemesi de update olarak geldi Gameloop'a. Bunu da deneyebilirsiniz. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ol butonu tamamen ücretsiz. Abone olduktan sonra hemen yanında açılan zil bildirimi tıklayarak, zil bildirimini daha doğrusu tıklayarak tümünü seçerek kanalda yüklediğim videolarda anında haberdar olabilirsiniz. Keyifli seyirler ve keyifli oyunlar diliyorum.